Hep
Ne oluyor?
Boğazımda kaldı. Neyse böyle bir başlangıç yapmasaydık iyiydi. Neyse hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün diyorum. Bugünün 3. videosuyla beraber karşınızdayım.
Alt yazı eklemeyeyim de.
Önceki 3 videomuzda Saadettin arkadaşımız da yanımızdaydı ama bu sefer adam kendi,
Öldü. Öldü.
neyse aramada hala aramayı kapatmadı.
Hayır. Öldü. O kişi gel.
Neyse adam kendi
Öldü.
ya kes sesini ya.
Yeah.
Kendi videosunu editliyor.
Editleyemiyor.
Editleyemiyor. Ben malım, ben harbi malım ya.
Ne oldu?
Atom zekayım mübarek. Ben çok kötü oynuyorum. Of, çok kötü oldu boğazım ya.
Bilmiyorum, şunu becerebilirsem geleceğim.
Geleceğim diyorsun da ben videoya girdim ki.
Tamam. Maç bitince gelirim.
Video diyorum maça.
Tamam.
Ağla, bundan sonraki hiçbir videoda gelemeyeceksin.
Aynen aynen.
Roblox çekeceğim oğlum.
Seni küçük böyle.
Aa!
Seni bulacağım.
Bok bulursun. Okullar da kapandı. Sen başka okula gidiyorsun.
Sen hangi okula gidiyorsun ki?
Ya birikim aynı okuldayım ben.
Teyzene.
Bir evde kaldım ben.
Hadi peki. Ya annene gelirim, evinize gelirim.
<laughs> Aa doğru, evimize geldik. Değil mi?
Şimdi senin videolarını izleyeceğiz.
İzle. Çok güzel videolarım var. Kazanamadık galiba.
Şimdi buraya çılgın haber.
Hobiler. Aboneler nerede? Kazanamadık. Sağlık olsun. Kazanamadık. Sağlık olsun.
Sus.
Of.
Az önce üf diye ses geldi.
Ben yaptım.
Üf, üf, üf.
Bir de şu anda bir tek ben yüksek sesle konuşuyorum ya.
Üf.
Ablam da yanımda uyuyor.
Duyamıyorum dur. Duymuyorum. Şey diyeceğim, benim seslerim mi duyulmuyor?
Duyuluyor.
Bir dakika, ben mi duymuyorum? Bir dakika, en baştan alacağım. Sen ses ver saadetini ne zaman diyordun?
Başlangıcın oralarda.
Maçtan sonra mı?
Hayır, başlangıç zamanında.
Ben niye duymuyordum?
Ne bileyim.
Lan benim seslerim mi duymuyor? Ha. Ha.
Ne?
Beni şey yapsana.
Ne yapayım?
Beni moderatör yapsana. Yönetici moderatör.
Neyde?
YouTube kanalında.
Yaparım da nasıl yapılacağını bilmiyorum ki yapayım.
Yorumların orada 3 nokta var ya.
Ha.
Sen orada görürsün zaten yönetici moderatörü. Bakayım ben.
Ha tamam.
Bir dakika, ben kendi kanalımda bakacağım.
Yaparım.
Ben de tam hatırlamıyorum. Şimdi burada ben Stick War Legacy maçı bu. Ha. Ha, sağ bak. Sabitle paylaş, kaldır, bildir, kaydedin. Altında yönetici moderatör yap. Onaylı kullanıcı olarak ekle falan var. Beni yönetici moderatör...
Tamam. Tamam, maçtan sonra yaparım. Zengin hesap diye isim mi olur?
Ne?
Zengin hesap diye isim mi olacağım?
Harbi lan. Şimdi.
Edgar harbi malamık. Edgar Ed Pro oldu.
Oğlum niye o mükemmel sıkış ödülleri almadın? He?
Canım istemedi. Hem çok kasıyor.
Ben tamam duydum.
Neyse bu videoyu yapalım. Video diyorum, maçı kazanamayacağız gibi. Ya sessiz mi zaten ya? Aynen kazanamadım.
Ha tamam duydum kendi sesimi. Arkadaş bunu izlemeye başladı.
Neyse bu videonun son maçına gelelim.
Hop dur dur dur. Kral geri dönüyor. Evet. Gel. Gel. Bu son maç olamaz. Daha 10 milyar maçımız var. Gel şuraya.
Oğlum olmaz. Videoyu yükleyemeyeceğim.
Niye diyeyim? Gel işte şuraya ya. Bir maça
10 dakika üstünde videoları yükleyemiyorum.
kaç dakika ki video?
Genelde max dakikası 9 oluyor. 9 dakika çekebilirim.
Tamam. Benim yönetici olayım.
Tamam maçtan sonra yapacağım oğlum.
Ama yap.
Tamam.
Ama yapma. <laughs> Neyse.
Tamam yapmam.
Yap.
Tamam yaparım.
Bana Brawl Pass al.
Onu yapamam. O kadar bütçem yok.
Annene söyle benim hesabımdan bana Brawl Pass al. Sana istediğin Lego'yu veriyorum lan.
Annem almıyor ki bana Brawl Pass'i.
Kim?
Babam alıyor.
Tamam. Benim hesabıma git. Bana Brawl Pass al. Sizin evinize gelince benden ne istersen iste.
Senden bir şey isteyip sen de git o seti çal benden.
Hangi sesi? Tamam.
Hı.
Bak şimdi. İyi dinle. Dinle beni. Ben benim hesabıma gidip bana Brawl Pass al. Ben de her gün senin düşük kupalı karakterlerini kasayım.
Evet şanslıyız ki bugün son maçı kazandık. Neyse kendinize iyi bakın.
Tamam.
Yeni videolarda görüşürüz.